Bir Genç Kıza Mersiye, Faruk Nafız Çamlıbel bin dokuz yüz kırklarda yazmış. Ne mavun bir beşikte geldi benim yuvama, ne ceviz bir tabutla bizi bıraktı gitti. Bir gölge vurur gibi bir camdan öbür cama, nasıl geldiyse öyle sessizce aktı gitti. Kuştur desem ne kanat çırpışı var ne sesi. Çiçek desem kokusuz, renksiz gülümsemesi. Rüzgara çevrilince yazın ılık nefesi, o bir tüydü, savruldu, o bir yapraktı, gitti. Bir hayaletti sanki zulmetlerin sildiği, duyulmadı bir evden bir sesin eksildiği, yaşarken yoktu zaten hiç kimsenin bildiği, gitmesi gönüllere dağ olacaktı, gitti.